Tarlayı bulunca içimdeki köylü ruhu. Evimizin bahçesinden çıkıp köşeyi döndüğümüz sırada karşımıza bir tabela çıktı. Kendini topla, bahçeden topla. Ayol komşuda burnumuzun dibinde zaten kocaman tarla varmış. Bahçeyle niye debeleşmişim? <laughs> Neyse, kendi bahçemizin tadı tabii ki başka ama burada hakikaten pazara çıkmış gibi hissettim kendimi. Domatesler ve benzeri şeyler birazcık daha on beş güne ihtiyacı varmış ama salatalıklar ve kabaklar, fasulyeler hazır dedi adam. Ben de daldım tarlaya. Ayol, gani gani maşallah, şükürler olsun, bol bol bereket içinde. Pazara gitmek yerine, ki pazar burada da çok pahalıydı, dalından kopar şekerim ya. Kabaklar, kabaklar. İnanılmaz güzel ve taptazeler. Kıtır kıtır ve de tıkır tıkır.
<laughs> Böyle kendin geliyorsun. Komşumuzun bahçesinden topluyoruz. Çok güzel değil mi ya? Şimdi salatalık tarafına geçtik.
Pardon, geçtik mi? Beraber mi geçtik?
Çabuk topla. Salatalık yiyeyim.
Bir kadim geleneği mi? Kadın tarlada çalışır, erkek arabada oturur yer.